Kuzey.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. E, bugün sizlerle birlikte geliyor.
Sesin geliyor mu? Kontrol et.
Bugün sizlerle birlikte e, Mete ve Deniz'le şey oynayacağız, Fortnite.
Geri geldim.
E, birinizin sesli sohbeti açık, kapatsanıza.
Gerçi bu ilk bölümümüzde
Sesim yankı yapıyor. Neyse. E, e, yine o videoda sesimiz gelmediği için bu videoyu çekeceğiz.
benim sesim, benim sesli sohbetim açık değil.
Telefonumun şarjı bir.
Şarja tak.
Ay su.
Şimdi ben eşsiz olacağım.
Ben
Kuzey de eşsiz olacak. Ondan sonra Deniz mavi olacak.
evet.
İlk maçımız tabii.
Mavi değil, mor.
Sen ha mor evet.
D N S çıktı.
Yer altına gidelim Deniz.
Köpeğe gidelim ya, köpek daha iyi.
Köpek de mor
Köpeğe herkes atlar.
Köpek de mor nasıl bulacağız?
Bu arada arkadaşlar e, Furby, Furby'ninkine bakın.
Ben...
E, şey iki yüz ikisi yanıyor. Ama benimki de azıcık yanıyor. Ne?
Arkadaşlar yetmiş altı seviye olduğuma bakmayın. Hepsinden iyi oynuyorum.
Evet.
He.
<laughs> Doğru arkadaşlar.
Ben kediye gideceğim. E, onlar da yer altına gidecekler. Kediyi kesemiyor.
Kediyi gösterdiğim abone, abone olun, like.
Aynen. Geçen videoda sesimiz gelmediği için yani pek bir şey anlayamadınız.
Ben kalkan olan balık adamım. Ben balık astronotum.
Kuzey.
Balık astronot.
Kuzey.
Efendim.
Kuzey. Bir günde şey challenge yapalım o zaman. Güzel olur.
Biraz.
Pickaxe.
Adı nedir?
Ne?
Ee, turnuva, hayır, turnuva challenge.
Pickaxe kazma.
Adam indi.
Ne? Boş ver orayı Deniz.
Zaten. Ben şuraya iniyorum. Ee, mor bir şey çıkmaz değil mi?
Kılık değiştirelim. Kılık.
Aynen, kılık değiştirip gidelim.
Kılık değiştirelim. Ondan sonra altta sen mor bul. Sonra minigun'ı alırız.
Bana mor tabanca çıktı direkt. Oğlum ben dünyanın en şanslı çocuğuyum ya.
Gençler şu an ne yaptığımı görüyorsunuzdur.
Ben
Kedinin ağlamasını bekleyeceğim. Ya hayır hayır hayır. Öldü. Öldü. Şimdi bunların hepsini bırakacağım. Zaten bir şey.
Bu arada eğer eşsiz gelmişse şey eşsiz alana kadar şey yapabiliriz. Diğer silahları kullanabiliriz. İlk gördüğümüz silahı kullanabiliriz.
Evet, zaten öyle yaptım. Zaten öyle yaptım.
mermi versene.
Ne mermisi istiyorsun?
E, A R.
Oh. Benim ihtiyacım
Mini mini kullanabiliyorum değil mi?
ne?
Mini kullanıyorum değil mi?
Mini kullan, mini kullan.
Ben şey yapıyorum.
Şimdilik kel.
Deniz ağır A W P çıktı.
Allah'tan keleş çok kullanışlı bir şey de.
Kanka kaç abonem var? Benim mor mor pump çıktı.
altmış iki.
Deniz mor e, ağır A W P çıktı.
Tamam ben alırım da şey çıktı, pump çıktı bana.
Ağır A W P ile boss'a headshot şey.
Oğlum ben dünyanın en ballı çocuğum. Daha demin Legendary Chest buldum ve hiç tepki vermedim.
Bir saniye gençler, ben geliyorum. Şunu bir şuraya tutacağım.
Mavi S M G.
Adam.
Ben şeyi kesiyorum boss'u.
Deniz sen benim için boss kes.
Dur kanka yardıma gel. Boss çok güçlü. Şimdi boss'un nerede olduğunu bulma.
Burada.
Bir mermim var. Düzgün kullanacağım. Öldü.
Tamam.
Geldim arkadaşlar, küçük bir şey. Pingimin düzelmesini bekledim.
Alırım minigun'ı.
Ee, şuradan.
Mermi ver. Mermi
Mermim çok az. on sekiz mermim var.
Ben size geleyim mi?
İki X açacağım.
Geleyim mi size?
İki X. Yok. Gelebilirsin ama.
fark etmez. Hadi şeyi al.
E, zıp, zıp, zıpkın
Sıkma bana Taret.
Kasayı aç kasayı.
kullanamıyorum doğru.
Tamam açayım da şu Taret var.
Kestiniz mi? Kestiniz mi?
Taret git. Bak. Fedai var, yardım et. Öl. beş şey mermim kaldı.
Uuu.
Mermi atar mısın? beş tane mermim var.
Cephane kutusu da mı yok?
Ne mermisi?
Mini minnacık.
Minigun, minigun. Ne kullanıyorum sence?
Al doksan dokuz tane.
Ben şu taraftan size geleceğim.
yüz on üç oldu.
Bana mermi atar mısın?
Ne mermisi?
Şey mermisi.
O Özgür'ün kılıcını buldum.
Deniz roket atarı al.
Roket mer roket mermisi atar mısın?
Gençler, Özgür'ün kı- Özgür'ün kılıcını buldum. Özgür'ün kılıcını buldum.
Ay şey her hayır roket değil ya.
Pe Perakende de Özgür'ün kılıcını buldum.
A W P.
Aa, iki tane ne ara buldum?
A W P mermisi.
Birinci ne?
Hiç yok.
Tamam minigun'ı al.
A W P mermisi.
A W P mermisi al.
Abi o ne?
Tamam hadi koşun. Kuzeye gidelim gel.
Ee,
Cabbar alsana Cabbar'ı.
şurada buluşalım. Sadece keleşle dayanabilir miyim bilmiyorum valla.
Keleşim var.
Kuzey.
Olsun minigun keleş.
Aynen.
Kuzey sormak ayıp olur mu bilmiyorum ama video, videodasın özür dilerim. Kaç abonem var?
altmış iki.
Oha oğlum iyi lan.
Neyse.
Ben de şey abone olayım.
Trambolin çıktı.
Olur.
O Legendary Chest.
Aç.
Mor e, scar verdi, mor scar.
Tamam alacağım. Pingim çok yüksek benim.
Deniz hadi yine iyisin.
Ballı Deniz ya. Kaç tane buldu? Hadi bin.
Ben bayağı bir mor buldum ya.
Deniz sen keleşi bırak ben.
Şu an mor, şu an mor challenge
Deniz sen
İlk maça göre çok fazla mor var Deniz.
yapsan.
Sen sür Deniz sen.
Hayır sen sür oğlum. Bende çok
Cobba'yı
Ama ben balık avlayacağım.
silah var.
Job
Bende çok silah var. Bak sür.
Cobbar'la gelecek misiniz bana? Perakende lootlanmamış.
Hadi sür. Oğlum benim loot'a ihtiyacım yok ki. Mor scar.
Gördüm sizi, beni alın, beni alın.
Bak Kuzey, ben bütün loot'u elimden göstereceğim sana.
Eee.
Bak.
Bendeki bütün loot bu bak.
Elime bak, elime bak. Bak. Elime bak Kuzey.
Bakıyorum. Oha pump.
Bir, iki, üç, dört.
Pump'ı drop'tan mı çıkardın?
Pump'ı şey Legendary Chest'ten çıkar.
Kaç tane Legendary chest?
Bu ne Legendary? O lik mi çıktı, ellilik mi çıktı?
Evet.
Kuzey bak. Dur, Kuzey izle, şu ağacı izle. Dur hemen. Dönüyor. Bakayım.
Uç Mete.
Benim kadar iyi sniper kullanan yok.
Ya Deniz'i bırak. Deniz'i bırak.
Şimdi Deniz geliyorsun. Ya siken.
Stop it. Deniz stop it. Ay Mete stop it. O loot
Lan ben loot'u hiç kimse bulamaz.
mor pump'ı var ya.
Şeyden çıkarttım. E, Legendary Chest'ten.
Ben genelde bir şey ben bir şeyi mora
Ben üç chest'te eve geldim.
Bugün altıncı Legendary Chest'te.
bas. Oha. Bu maçtaki.
Hayır bu maçta değil. Bugün toplam.
Ha.
Minigancı teyze de işte İzbandut'ta. Ya buradan da Legendary chest çıktı.
Zıpkın zıpkın kullan. O milyonda bir. O milyonda bir. Ben de çıkarmıştım. Ne çık?
Mor pump çıktı.
Of of oğlum ikinci mor puan. Bu ne lan, ben dünyanın en ballı çocuğu.
Kullansana.
Çocuğuyum.
Mete ben de bir kere çıkarmıştım da Legendary Chest milyonda bir falan, o kadar nadirmiş.
Deniz double pump atmaya falan çalışırsın hadi.
Hayır oğlum double pump atılmıyor.
Deni ay, Mete bu kadar sakin olma.
Double pump çıktı oyundan ama böyle süreli falan atıyorsun.
Burada burada Legendary Chest bulmak çok zor bir şey. İmkansız gibi bir şey. Milyon milyonda bir falan.
Aynen.
Harbi. İnanmıyorsan bak.
Ya.
Deniz bugün toplam yedi Legendary chest buldum ne?
Aynen.
Bunu bunu Mete buldu yalnız.
Yedinci oluyor.
Bu maç toplam kaç tane buldu?
Deniz al.
Adam bot sürüyor.
Hani?
İleride.
Şurada adam.
Ben bir...
Hani?
Büronun orada gitti.
Hani?
Arkaya gitti arkaya.
Hani?
Şaka şaka. Bana big lazım.
Biri birini canlandırdı. Biri arkadaşını canlandırdı.
Sorun değil.
Büroda. Hadi gelin.
Dur, geliyorum.
Sustum da hadi.
Oğlum ne pusması, büyük basıyor. ellilik basıyor.
Dur.
Aa adam!
Beni gördü adam.
yirmi dokuz yedi.
Bir öldü.
Lan! Roket atıyorum. Aldım. Arkadaşını kaldıracağım. Bana sıkıyor.
Deniz gel gel.
Kanka ben bu ult yapabiliyorum.
Ben
Oh, vurdu lan.
öldüm öldüm.
Mete'nin ölmesi gerek. Abi sen ciddi olamazsın. Sen sen bu ult koydun diye şey yaptım.
Ya öldürme ya.
Kanka şurada adam var.
Biri bize rushlıyor. Geldi biri. Biri geldi, biri geldi. Arka burada geldi, burada. kırk dört yedi.
Öldü. seksen.
Bu yedi yedi. bir H P helal.
doksan öldü.
Hani shield basacağım, koru beni. Deniz gel buraya.
Adamın özgür skarı var sanırım.
Rokete etti.
Arkanızda bir adam var Kuzey.
Evet gördüm, ona üç yüz vurdum. üç yüz altmış vurdum. Kuzey gel basıp kaçalım.
Kuzey alırsın onu.
Bunlar ikisi gitti.
Oğlum çok fena pingim var. Ya Kuzey kaçalım.
O üçü de öldü.
Kuzey.
Kuzey bana gelin, bana gelin. Lootlanma Kuzey.
A- abi lazım.
Sadece mermi al. Tamam mermi alayım.
Abi adam lazım.
Adam burada.
Deniz, Kuzey Deniz'i e, yalnız gönderme.
Öldü.
O da öldü.
Tamam. Lan altı saniye kalmış. Uf. Ya yetişemedim ya. Kim öldürdü?
Ee, şey.
İmge imge.
İmge tamam.
Deniz bekle.
Sarı odalı bir imge var.
Deniz bekle.
Uzun saçlı sa-
Deniz tek gitme, bekle beni. Deniz tek gitme, bekle beni. Medkit, medkit basıyorum.
Neredesin?
Pus oraya bir yere.
Var, var mı?
Hı hı. Bir tane var ama.
Deniz, sende dokuzuncu sezonun şemsiyesi var mı?
Var.
Ballı ya. En güzel şemsiye bence o.
Bence de.
Bence on. Bence on.
Bence dokuz.
Bence de dokuz. Çok mekanik. Abi dört kilo aldım.
dokuz çok iyi.
Helal, iki kilim var ya. Az. Çok pingim var.
Deniz sana medkit bulalım.
Dur gerek yok. Abi pingden trambolini basıyorum.
Ada
Biri ateş ediyor.
Hayır, ben ateş ediyorum. Adam var şurada bak.
Kaçıyorum ben. Ka- kaçıyorum derken alana gidiyorum.
Kaç. Ben de.
Trambolin bastım ve...
Adamı canlandırdılar.
Hani? Dur. Roketle darlayacağım.
Acayip fazla minim var. on üç tane minim var abi.
Kuzey yanda adam var.
Lan. Ya abi pingim çok yüksek. Oğlum pingim çok yüksek. Pingim bayağı yüksek. Görüş veremiyorum.
Beni de, o beni öldürdü işte.
Evet.
Oğlum pingim çok yüksek ya. Orada gördünüz mü pingi?
Evet böyle, evet anladım.
Gençler ikinci denemeye geçiyoruz. Ne çıktı?
Bana eşsiz verdi yine.
Bana mor verdi.
Bana sarı verdi.
Bana eşsiz.
Bana D J Lama verdi.
Bana e, donmuş kırmızı şövalye.
<laughs> Son saniye öldüm.
Ya bu kimin internet? Geldim kardeşlerim. Oğlum videosu açamadım ama. Neredesiniz lan? Heh.
Arkadaşlar bu video biraz uzayacak. Ee, kaç dakika? Azıcık uzayacak bu video arkadaşlar.
Genel izle- izlenmeler kaç oluyor Kuzey?
Ama hepsini... Efendim?
Genel izlenmeler kaç oluyor?
elli falan.
Çok iyi lan. Oğlum keşke benim de YouTube kanalım. Kanalım öyle olsa.
Tamam.
Şaka şaka, benim YouTube kanalım yok.
Hadi.
Hakikaten be. Bir şey diyeceğim. İzbandut'un karasını açabilir miyiz?
Sen aç...
Yatağa gitmem gerek.
Sen açmadın mı?
Açmadım. Şey, karayı bulamadık. Karanın mektubunu bulamadık değil mi?
Evet,
Neleri açtın sen Deniz?
Ben hiçbirini açmadım ki.
Ha ben de nedense yani.
Adam tam açmamış midesi. Yatağa atlıyor Umut.
Hayır hayır çok kişi atlar yani.
Boş ver lan, ne olacak? Ben mor challenge yapıyorum.
Tamam yap. Ben sarı yapıyorum o yüzden.
İnşallah yine tabanca verir de.
Ben sarı yapıyorum sarı.
Ben eşsiz. Kuzey sen orada susturuculu A W P, normal A W P veya şey bulursun.
Noskop mu?
Aynen.
Veya susturuculu Scar.
<laughs> Noskop mu? Adam ölümü.
Yalnız en şanslısı mor, kabul edin. En şanslısı mor.
Ay, aynen.
Şanslısı.
Aynen.
Ya bence eş, eşsizi hemen alabiliyorsun yani. Alma ihtimali yüksek.
Ama ben ya, mor çok çabuk bulunuyor ya.
Zorunlu böyle.
Zaten mavileri de direkt mora yükseltiyorsun. yüz elli taş, yüz elli odun, yüz elli şey.
Bence en iyisi mavi veya
Fazladan mor bulursanız bana verin mor pampa.
Şu fedayı kesmem lazım.
ben ne yapayım şimdi burada silah yok ortalıkta.
Sniper bakıyor. Fedayı kesip.
Sadece mini buldum. Ya öleceğim ben öleceğim. Bana sıkıyorlar var ya.
Tamam, bende sniper var sadece.
Fedai ablamız.
Ya benim silahım yok.
Kanka benim de yok.
Aa pump alamıyorum.
Aşağıda.
Ya var da. Can bozukası ve şey. A W P.
Sarı bir şeyiniz yok mu? Benim pump ala- hiçbir şeyim yok.
Ben şimdilik Feda'yı öldürmek için kullandığım silah ya.
Ha sen eşsizsen kullanabiliyorsun. Abi sarı bir şey lazım bana.
Gelin yanıma gelin, benim silahım yok.
Oğlum benim de yok.
Deadpool'u öldürelim.
Oğlum öldüreceğim yok yok.
Deadpool burada.
Adam indi.
Zırh değiştirip altı.
Abi.
Deadpool burada.
Kuzey zırh değiştir altı.
Öyle yapacağım. Ya kamera zannet.
Deniz yanımıza gel şimdi.
Gelemiyorum. Neredesiniz?
Burada burada burada.
Buradayım.
Tamam girdim girdim.
Abi ben sadece sniper oynuyorum. Yok.
Kuzey altı in altı.
Hadi ya, kasa açın benim için. Deadpool'u öldürdüyseniz.
Hayır.
Benim silahım yok. Ben sarıyım.
Kanka neredesin?
Buradayım da.
Abi şemsiye istiyorum. Şemsiye.
Kılığınız değişik değil mi?
Benim değişik.
Şimdi burada Deniz şuraya git.
Kanka kasa burada. Kasa burada, kasa burada. Tamam biliyorum ben nere olduğunu.
Hayır kasaya girmeyeceğiz ki.
Kasayı aç aç.
Açmayı açamayız ki.
Neden?
<coughs> Deadpool'u kes.
Kartımız yok.
Ne?
Dead, daha Deadpool arıyor.
Ben silah.
Nasıl ya ben?
Abi mor çıkıyor ya.
Deniz, Phoenix.
Deniz mor sniper çıktı senin için.
Ya çok işte.
Öldü.
Ya abi ben senin.
Kanka ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm?
Hadi bekle.
Ben canlandırıyorum. Mete beynimi yak.
Mitralyöz mermisi olan atsın.
Mitralyöz.
Lazım olacak. Ben boss'u kesmeye gidiyorum.
Gel.
Nerede boss?
Boss yukarıda.
Tamam. Mitralyözü hızlıca keseriz.
Tamam gel.
Hadi gel.
Bir şey yapamıyor boss zaten. Kasayı açalım, sarı şeyler çıkar zaten.
Mavi kullanan biri varsa şey...
Deniz oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Nereden kanka?
Gel buradan. Gel takip et.
Yalnız senin izlentilerin çok...
Ben ben burayı açtım. Ben burayı açtım yer, gelin.
Burada Deadpool.
Deniz gel, ben burayı açtım, gel buraya. Deniz gel.
Deadpool burada, Deadpool burada.
Dur geliyorum.
Deniz gel burada.
Nerede?
Burada. Gel gel gel.
Ya ne?
Çabuk çabuk çabuk.
Oğlum videoda rezil oldum ya.
Deniz merdiven şuraya yaptım ya.
Görmedim.
Deniz kır altı kır, altı kır.
Altı nere oğlum?
Ha işte tamam, oradan tarayacağım.
Gel buraya, şurada bak. Burada. Burada bak.
Deadpool ve feda ediyorum.
Deadpool burada, gel bak burada. Helal.
Öyle. Ya. Yardım et.
Ben kartı alabiliyorum. Çünkü efsanevi taşıyan benim. Yoksa açamayacak.
Aa aynen. Kirby ya.
Gelin çabuk.
Ya X'lere.
Çabuk çabuk gelin. Kasaya gideceğiz.
Kasaya koşuyor. Sonra Jobbar'a gidelim. Jobbar'a Mete gitsin çünkü e, Mete eski silah yaptığı için.
Evet ben bir şey alamam.
Go Deniz go. Bir şey olmaz bundan. Buradan gideceğiz.
Çabuk olun ama.
Aynen.
Mete sen şeye git. Bizim tuvaletten çıkacağımız.
Ben topla.
Mete sen bizim tuvaletten çıkacağımız yere git. Al sana roket atar.
Al.
Mermi mermi.
Mermisini de atamam. Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Mor.
Benim canım hadi.
Mor hiçbir şey çıkmadı kardeşim. Bir aldım.
Ben şu... Roket roket Deniz roket.
Ne?
Roket.
Ha.
Hadi çabuk olun çabuk.
Sağ ol.
Hani
Go go.
Mete kızı alsın.
çabuk olun çabuk. Hadi binin. Binin hadi. Deniz bin.
Bindim. Binemedim. Bindim. Ya binilmiyor. Ha. Tamam bindim.
Deniz bana can bas.
Basamıyorum.
Ben de. Mete sen...
Sana nişan alıyorum olmuyor. Aha adam.
Kuzey'e bas.
Ben basamıyorum sana. Şemsiye bile razıyım var ya.
Kuzey sarılıyor.
Sarı roket atarım var.
Aha adam.
Sağ kay sağ. Öbür sağ. Aynen.
Burada.
Helikopter kalktı.
Beyaz beyaz. Öldü. Öldü. Başlasanıza.
Abi çok pis.
Abi ben ne yapayım? Mikslerle tarıyorsun adam ölmüyor.
Helal bize.
Gel.
Ben oraya gitmiştim.
Gel Mete.
Adamı ben vurayım mı? Canım artar.
Vur sen vur.
Tamam ben kapatıyorum, bay bay.
Tabii alana. Görüşürüz.
Bay bay.
Kuzey direkt alana gel.
Bir saniye çok.
Canla ilgili bir şeyin var mı Kuzey?
F P S'im düştü, bekle bir. Benim var şey cam.
Kuzey.
Cam bazukam var benim.
Rastgele sıkayım işte. Uf.
Oy sıfır F P S oynuyorum abi.
Bir saniye abi, sıfır F P S. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İğrenç son da. Neyse, hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın ve bay bay.